Evet arkadaşlar, herkese merhaba, benim adım Tuba. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz kutunun içinde iki tokalarımı sizlerle birlikte bakacağız. Baktıklarımı şu kapağın içine koyacağım ve videonun sonunda da sizlerle birlikte bu tokaları sayacağız. Öncelikle yüzüm gözükmüyor. Neyse şöyle duralım. Şunu alayım. Evet. Öncelikle şöyle bir tane tokam böyle taçım var. Bakın bu hep saçımdan kayıyordu ama artık kaymıyor. Bakın. Çok tatlı. Ben bunu her yere kombinleştirebiliyorum. Şık şık. Her yere değil tabii ki. Bu böyle bir tane, böyle bir tane Elsa'lı gördüğünüz gibi şöyle tokam var tüllü. Şimdi bunu böyle takıyorsunuz. Çok şeker bir kız oluyor. Evet. Aslında bu arada arkadaşlar bir kız da aslında on tane falan toka olması gerekiyor. Ben de al sat, salladım kırk tane falan vardır büyük ihtimalle. Ve şimdi burada böyle burada bir böyle şeyim var. Tacım tatlış, bu da böyle. Bunu doğum gününde bana yengem almıştı. Bakın şöyle. Çok tatlı oluyorum bence bunları takınca. Çok seviyorum. Sonra burada bir tane göz bandı var. Bu niye bu takı değil arkadaşlar, böyle girmiş içine. Burada böyle bir tacım var. Bunu bayramda falan takıyorum ben. Her bayramda değil tabi. Burada böyle bir cüzdanım var. Cüzdanın içinde böyle tokalarım var. Şöyle tokalarım var. Böyle. Evet. Sonra burada bir tane daha böyle toka var. Bunu öğretmen okulda dağıtmıştı böyle mavi. Bunu öğretmen okulda mı dağıtmıştı galiba? Evet, dağıtmıştı bu. Yok. Bunu dağıtmadı.
Birlikte hazırladık. Umarım beğenirsiniz.
Bunu babaannem verdi bana, evet. Sonra burada bir tane, bu benim eskilerde favori tokam. Hep böyle kolumda böyle böyle geziyordum. Bununla bu favori tokamdı benim. Böyle eskiden böyle tokaları çok seviyordum da artık sevmiyorum nedense. Eskiden hep taşıkla bunlar dolaşırdı ama artık sevmiyorum. Burada böyle bir bilezik var. Bilezik mi? Ay pardon, bu bilezik değil. Bu toka. Böyle bir toka. Böyle tokalar olur ya arkadaşlar. Evet, o tokadan. Sonra burada böyle şu fenomen olan tokalar var. Burada saçımda da şöyle bir toka var. Şimdi onu da göstereyim, böyle bir toka. Ay saçım. Arkadaşlar saçım. Bir dakika şurada. Hemen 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 hemen.
Hop, şöyle yapıp kafama yaptım. Bakın çok tatlı oluyor böyle. Şimdi bunu da bir kere bir dört beş altı yaşındayken falan bunu ben bayramda takmıştım. Çok güzel oluyor bu. Bu çok tatlı. Bunun bir tane elbisesi var, takım. Böyle bir tokam var. Şöyle. Böyle açılıyor. Sonra kafana takıyorsun. Aynı şunlar gibi. Şunlar gibi bu tokada. Evet, açıyorsun sonra kafana böyle takıyorsun, kapatıp. Bak, ben bunu hiç kullanmadım ama biraz. Hiç kullanmadım. Hepsi benim ama hiç kullanmadım hiçbirisini. Ya böyle, böyle bir toka var küçük.
Aa,
Bu çok tatlı.
ben Elizabeth. Elizabeth Young.
Bir de şöyle toka var. Bu arada bundan çok var bende. Bakın bir tane daha var. Bir tane daha var burada. Benden bunlar çok var. Ama şu an bulamadım. Bir tane daha var bakın. Biraz daha var ama kırdım, bir tane daha var. Bakın bir sürü falan çeşit çeşit var bende. Bir tane daha var. Bayağı var. Var da var. Var da var. Bunlardan bende çok var gerçekten. Şunlardan bak. Neyse bunları koyalım şimdi. Evet. Ve burada bir tane tokam kalmış. Burada bir tane. Bunu cüzdanıma birazdan koyarım. Bu da böyle bir toka kutum böyle. Lastik toka kutum bu da böyle. Çok tatlı bence bu da. Şöyle kalsın. Şimdi bu da böyle bir... Burada arkadaşlar bunları sizlerle birlikte sonunda sayacağız. Bakın da böyle bu. Nasıl açıldığını bilmiyorum ve hiç kullanmadım ben bunları. Açılıyor kız bu. Evet.
Bana kızdın mı baba?
Hiç kullanmadım böyle ben şeyleri. Eski püskü şeyler. Sonra bakın şu çok eski bir şey. Başka ne var eski? Ha, hiç kullanmadık.
Çünkü yeni bir arkadaşım.
Bunu hiç kullanmadım. Bunu hiç kullanmadım. Ve sonra başka ne kullanmadım ben? Bunu kullandım. Bir kere kullandım. Bunu hiç kullanmadım. Bu ne? Çok kötü bu. Kırılmış, eskimiş, bakar mısınız? Çok kötü bence bu. Dudağı. Buradan bakınca dudağa benzemiyor.
O bir bebek değil.
Neyse. Bunları hiç kullanmadım. Bakın. Bu arada şu şöyle gördüğünüz gibi şöyle tüylü falan bunun şurası siyah yeri. Bu güzel ama hiç kullanmadım bunları.
Ondan bahsetmemi istemiyor.
Bilmiyorum. Bu, bu, bu böyle bir lastik toka var.
Hayır.
Kimin? Nereden geldi bilmiyorum. Sonra bir tane daha var. Bakın burada gösterdiğim şeyde. Bir tane daha var. Şöyle şunlardan.
Ona Charlie dememi istedi.
Bunlardan bir tane daha var.
Bu da böyle bir toka. Ben bundan çok kullanıyordum. Hatta bunu kullanıyorum. Bakın şu üçlü ben çok kullanıyorum. Ha. Şunu okulda verdiler. Bakın şunu okulda verdiler.
Gitmeden önce.
Bunların dördünü çok kullanıyorum. Dört tane vardı bende bunlarla. Daha da vardı yani. Böyle bir lotus tokam var. Zaten bu çok fenomen.
Uyuduğunu sanıyorum.
Bunu da hiç kullanmıyorum bakın. Nasıl açıldığını daha iyi bilmiyorum. Nasıl açılıyor harbiden bu?
Travma yaşayan çocukların hayali göz edinmesi tuhaf bir durum değil.
Bakın çok ince bir toka. Desenine falan yani.
Sadece hayali dostlar yerine
Tamam. Sonra burada bir tane böyle pembiş tokam var.
Travma acı verir. Zihinde bu acıyı boşaltmak için bir yol arar.
Bakın çok tatlı bu da.
Bu bunları sana Doğrusunu istersen öyle.
Sonra burada böyle beyaz tokam var.
Onunla ol David, onunla oyna.
Şöyle.
İhtiyacı olan şey bu.
Evet. Sonra burada böyle buna ne denerdi? Ne de lol mu denirdi? Adını unuttum bunları. Eskiden bunlar çok fenomendi. Hatta bende var bunlar. Çok fenomendi ama artık değil. Şundan daha çok, bakın şundan da çok var bunda bende. Bakın burada bir tane var, burada bir tane de var. Burada bir tane var. Başka var da var. Ama yani şu an bulamadım ama bunu bazılarını kırdım arkadaşlar bu arada. Yalan söylemiyorum. Vardı ama bazılarını kırdım. Burada iki tane daha toka var, buraya girmiş. Nereye girdiyse. Burada da hiç kullanmadığım bir tane var. Bakın bunu da hiç kullanmadım. Böyle bir toka. Ama bunu kullanmış olabilirim bir kere. Bakın böyle mavi toka var. Şöyle. Da böyle. Sonra bunlar var. Bakın bunlar takım. Bunu ben bayramda takmıştım bir kere. Hepsini de bayramda takıyorum nedense. Sonra neyi göstersek böyle bir tarak var. Bu takı değil. Bu tarak. Şöyle el bir tarak. Sonra burada bir tane hiç kullanmadığım bir şey daha. Bakın bunu hiç kullanmadım. Zaten annem kesin bunu bana bunu eskilerden getirmiştir. Annem kendi yıllarında falan getirmiştir. Sonra burada ay bak bunu çok seviyorum. Ama hiç kullanmadım. Hiçbirisini de kullanmadım ben. Bu taraklı böyle çok tatlı bir şöyle yakından göstereyim hatta. Bakın şöyle taraklı bir minnak toka gördüğünüz gibi. Taraklı böyle toka arkası da. Ama hiç kullanmadım. Hiç de bilmiyorum yani. Tık tık şaka şaka. Tabii biliyorum da hiç kullanmadım. Bunu böyle koyayım. Şimdi böyle bir tokası var. Bu takı değil. <laughs> Benim eskiden bir şeyim vardı. Ne derler ona unuttum. Ne derler? Benim bir beş yıl önce falan dört yaşında, üç yaşında falan bitim varmış annem öyle söyledi. Böyle bu taraklı burada kalmış herhalde. Ama da yok yani, yenilerde yok. Ve şu tokanın, bakın bu da bu tokanın aynısı. Bu da şekerli, çok tatlılar ikisi de, bakar mısınız? Bu da şekerli. Bakın bu da böyle açılıyor. Bu da taraklı, bu da şekerli. Bakın şeker kutulu. Çok tatlı. Ben bunlara bayılıyorum. Minik şeylere. Bakalım. Şöyle. Evet. Sonra böyle bir Mickey Mouse'lu. Bu nedir herhalde? Mickey Mouse değil ya bu. Başka bir şeydi herhalde. Evet. Ben de tüm karakterin ismini unutuyorum. Bu civciv de herhalde. Neyse bilmiyorum. Böyle bir şey. Sana neyse. Şöyle bayağı bir doldu bu arada. Bu da böyle böyle bir toka, bu da kırmızı. Arkadaşlar bu arada ne diyecektim? Unuttuk. Neyse bu da böyle çok tatlı. Bakın Love yazıyor şurada. Göremiyorsun ama Love yazıyor yani. Ayıcıklı. Bunu hiç kullanmadım. Ben şöyle şu şöyle olan tokayı hiç kullanamıyorum. Yani hiç açamıyorum, kullanamıyorum. Ve böyle bir toka var. Ben böyle toka kullanmıyorum ki. Bakın ben şöyle tokalar kullanıyorum bak. Böyle tokalar kullanıyorum. Böyle değil. Arasındaki fark şu daha siyah. Bakın netlenmiyor şimdi. Neresi siyah falan diyeceksin. Bakın ben bunu kullanıyorum. Bunu kullanmıyorum yani. Neyse. Bu da böyle bir şey. Bunu kullandım herhalde. Bu noktalı. Ay ışık netlemiyor. Neyse. Bak bunu da. Bunun ben neyini kullanacağım? Kesin annem bana bunu şey için göndermiş. Kendi zamanından kalma için göndermiştir. Bakın şu, bu, bu ne? Bu nedir kardeşim? Şuna bakar mısınız? Çok eski duruyor bakın. Size göre eski değil ama bana göre eski duruyor. Bakın. Rengi belli olmuyor arkadaşlar ya. Bakın. İyicene yaklaştırdım da böyle toka bakın. Böyle toka. Sonra bir tane daha böyle toka var. Ay şu gidecek. Böyle. Tamam. Ha, böyle bir tane daha ince toka var. Bu ne? Sen şaka mısın? Çok uzun. Bakar mısınız? Çok uzun. Gerçekten çok uzun. Şuna bakın. Şey bir tırnak. Bakın bak bunu tırnak yapacağım kendime. Çok komik olacak şimdi bakın. Ay şöyle bakın. Şuna cadaloz gibi tırnak Kur'an çarpsın. Yemin ederim. Acıtıyordu parmağı. Ay. Elim kesilecekti.
Arkadaşlar bakın. Bunun ah burası diken batıyor.
Mes
Bakın şurasına görüyor musunuz? İçini görüyor musunuz? Bakın. Elim fena kesildi şu anda.
Ben yapmadım.
Ne demek ben yapmadım? Burada bizden başkası yok.
Neyse.
Ben değildim.
Evet, de böyle bileziğim var.
Bu senin kızın, senin Marcel.
Şöyle bilezik.
Bu sorun değil, sadece söyle. Yalan söylemene gerek yok.
Burada saçma sapan bir tırnak makası var.
Yalan söylemiyorum.
Peki sen yapmadıysan kim yaptı o zaman?
Bakın böyle tırnak makası. Çok sıkı keseceğim şimdi.
Charlie yaptı.
Uğur böcekli bir tırnak makası var burada. Bu böyle bir toka var, sarı.
Karısı ölümünden sorumlu olduğunu düşünüyor.
Seni sorumlu tutan Charlie.
Aa bakın bunu, bu taraktan bir tane daha var.
Kullan onu David.
Ben de bu taraklar çok var.
Ona ulaşmak için anahtar.
Bakın göstereceğim.
Kapatmak zorundayım galiba.
Bakın arkadaşlar şunun aynısı.
Sen gerçek bir
Bakın minnak, çok tatlı.
Öyle mi? Bu harika. İhtiyacın olursa ara.
Aynısı bunların değil mi? Bakın tarak. İkisi de.
Merhaba.
Merhaba.
Bakın sadece şunun şurasında bir şey var. Şöyle bir, bir şey var. Şurasında beyaz var bir şey. Ama aynısı resmen, çok tatlı.
Misafirlerimiz var. Emily.
Sonra burada da bir tane kullanmadığım toka var.
Bu Elizabeth.
Merhaba Emily.
Emily. Bu Amy.
Dik bayağı doldu. Bunu kullanıyorum bu arada. <laughs> İlk defa kullandığım bir şey çıktı.
Merhaba.
Bunu da çok kullandım.
Umarım beğenirsin, kendim hazırladım.
Burada bir böyle Lotus tokanın bebeği var.
Evet.
Çok tatlı bu da. Sonra burada daha çok eskiden kullandığım bir tane toka var.
Teşekkür ederim.
Çok eskiden kullandım.
Fotoğraftaki eşiniz mi?
Bunu da hiç kullanmadım arkadaşlar. Bakın. Ben böyle tokaları hiç kullanmıyorum. Bakın şöyle tokalar var.
Eşim de öldü.
Hiç kullanmadım. Sonra düşünüyoruz. Şu an burası dağ gibi oldu resmen. Bir de böyle bir tokam var.
Defalarca dile getirsem de fark etmiyor. Hala çok tuhaf.
Emily için zor olmalı.
Burası çok azaldı şöyle.
Sen hiç evlendin mi?
Bir şeyler kaldı.
Aslında ben boşandım. Şu an kardeşim ve kocasıyla kalıyorum.
Ve böyle bir tane bir şey var. Böyle. Bu ne?
Ne yapacağıma karar verene kadar.
Anlamadım ben bunu. Bu toka mı?
Geçmişi unutmanın en iyi yolu yeni bir şeylere başlamak.
Anlayamadım ya.
Biz de bu yüzden buradayız.
Ne? Ha. Bu böyle kafana takıyor.
Bir, birler, iki, iki, ikiler, üç, üç.
Anlamadım ben. Sonra burada tekrar böyle bir tane toka var, uzun.
Bu arada bu da
Hep de uzun var bende.
Teşekkür ederim. Burayı çok seveceksin.
Şöyle bir tane bilezik var. Bilezik bu mu?
Eğlenceli bir yerdir.
Ki her zaman değil ama yapacak çok şey bulabilirsin.
Hop. Hemen geliyor bakın. Ben çok eğlenceli bunu yapmak. Hop. Evet, bir de böyle bileziğim var.
Bu çok güzelmiş.
Bir tane de böyle ortasında elmas olan tokam var şöyle.
Adı ne? Pek konuşkan değilsin değil mi?
Böyle de bir tane şeyim var.
Buraya gelmemeliydin. Neden?
Hızlıca da yapayım, tabletim şarjı kal.
Canın yanabilir.
Bu da böyle kırmızı bir şey var. Böyle Barbie'li bir toka var. Ama bak bunu çok seviyorum. Şunlar çok tatlı değiller. Bakar mısın?
Pekala.
İçinde bir sim falan var.
Pekala, numaramı biliyorsun.
Bakın şunlara.
Evet, yakında görüşürüz.
Bunu çok seviyorum. Bunlara bayılıyorum ya.
Gitsek iyi olur.
Evet.
Bunu kapatayım.
Görüşürüz.
Üç, üç.
Hoşça kal Emily.
Neyse.
Pekala. Amy'yi nasıl buldun?
Hı.
Onu sevdin mi?
Burada daha toka girmiş buraya.
Başka arkadaşa ihtiyacım yok.
Bir tane daha toka girmiş. Burada da bir tane bilezik var. Çok göstermiyorum ama böyle gülen yüzlü bir bilezik var. Bir de böyle toka var pembiş. Bakın şöyle. Bir tane böyle bir şey var. Ay, böyle bir şey var. Burada da böyle çok tatlı bir tane şey mi? Deniz kabuklu bir tane bir şey var. Bunu böyle yapıyorum. Şimdi bu takıyorum. Böyle bakın, böyle çok tatlı oluyor. Böyle şimdi takayım. Tamam. Sonra burada da bir tane daha kullanmadığım bir toka var. Hiç kullanmıyorum ben çoğunu.
Güzel, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok iyi.
Sonra burada aa, çok tatlı.
Merhaba.
Böyle bir ayıcıklı toka var.
Rahatsız etmek istemiyorum.
Ayıcık mı?
Hayır.
Köpekmiş.
Sorun Ben Steven.
Köpek.
Komşunuz Laura'nın kocası. Aa, evet, merhaba.
Sonra gökkuşağlı bir tokam daha var.
David değil. Evet, adım David. Bir merhaba demek istedim.
Sonra bir böyle bir tokam var. Şöyle.
Tanıştığımıza sevindim Steve.
Ve kutu bitti arkadaşlar.
Nasıl da bilirsin?
Şimdi bunları sayma yöntemine geçtik.
Komşuysak komşu kadar emin olmalıyız değil mi?
Sayalım.
Doğru.
bir, iki,
Evet. Bir yirmi sene sonra Steven doğum günüm vardı.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on bir,
Evet, aklıma geldi. Emily. Gidelim.
Hoşça kal.
on iki, on üç, on dört, on beş,
Bak, bir ihtiyacın olursa seslen. Tamam. Teşekkür ederim.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir,
Görüşürüz. David. Evet. Böyle güzel bir kızın olduğu için çok şanslısın.
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş,
Teşekkür ederim.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz,
Sana yabancılarla konuşma dediğimi hatırlıyor musun?
O yabancı değil.
otuz dokuz, kırk,
Ne demek bu?
O komşumuz.
kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört,
Benim gözümde hala bir yabancı tatlım. Ben konuşurken gitme. Sana bir şeyler anlatıyorum.
Özür dilerim baba. Bitirdin mi?
Hayır, bitirmedim.
beş,
Sana söylediğim şey seninle konuşurken beni dinlemenin çok önemli olduğu.
kırk altı,
Tamam.
kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz tane benim tokam var.
Ne yapıyorsun tatlım?
yetmiş sekiz tane. Benim tahmin ettiğimden daha fazla, kırk tane değil mi?
Komik olan
yetmiş sekiz çıktı.
Charlie orada mı?
Ve bu tokaları da sayarsak yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş ve şu an var
Nereye gitti? Onu sen mi açtın?
seksen altı tane toplam.
Sen açtın sanıyordum.
Bayağı bir çok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.